Modum Danışmanlık'tan herkese merhaba. Türkiye'de bulunan yabancıların hayatlarını kolaylaştırabilmek için bilgilendirme videolarımıza devam ediyoruz. Her zaman olduğu gibi yine doğru bilgilerle karşınızdayım. Ben Hülya Taş. Yabancılar ikamet izni alırken göç idarelerine verdikleri adresten veya kayıtlı oldukları adresten taşındıklarında ne yapacaklarını bilemedikleri için gereksiz yere ikamet izinleri iptal oluyor ve zor duruma düşüyorlar. Bu videoda adresinizi değiştirdiğiniz zaman neler yapmanız gerektiğini anlatacağım. Değerli izleyenler, ikamet izninizi İstanbul'dan aldığınızı fakat söz gelimi farklı şehre taşındığınızı farz edelim. Örneğin İzmir'e. Bu durumda en geç yirmi iş günü içerisinde ikamet izninizi değiştirmek için İzmir'deki göç idaresine yeni bir ikamet izni başvurusunda bulunmanız gerekiyor. Yapacağınız başvuruda ikamet izni türünüzü değiştirmiyorsanız herhangi bir harç ödemeyecek, sadece kart bedeli ödeyeceksiniz. İllere göre adres değişikliğinde yapılması gerekenler bazen değişiklik gösterebiliyor. Bu nedenle işlemlerinize başlamadan önce taşınacağınız ildeki göç idaresiyle görüşüp daha sonra işlemlerinize yön vermenizde fayda var. Fakat aynı il içerisinde sadece adres değişikliği yapacaksanız, söz gelimi Kadıköy'den Şişli'ye taşındığınızda yeni bir ikamet izni başvurusu yapmanız gerekmiyor. Fakat göç idaresine giderek adres değişikliğinizi bildirmeli ve adres kaydınızı yaptırmalısınız. Ancak burada atlamamanız gereken çok önemli bir nokta var, o da şu. İstanbul'da birçok mahallede yüzde yirmi beş yabancı kotası doldu. Yabancı kotası dolan bir mahallede adres kaydı yaptıramazsınız. Bu mahallelerin hangileri olduğunu öğrenmek için daha önce yayınladığımız videolara göz atabilirsiniz. Adres değişikliğinde bulunursanız bunu göç idaresine bildirmeyi kesinlikle ihmal etmeyin. Bu gerçekten çok önemli. Yapılan kontrollerde göç idaresine verdiğiniz adresten taşındığınız tespit edilirse ikamet izniniz iptal edilebilir. Ayrıca ikamet izninizi uzatma zamanı geldiğinde ciddi sıkıntı yaşarsınız. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz önümüz bayram. Bayram süresince kapalı olacağız. Bu vesileyle şimdiden bayramınızı kutlar, esenlik dolu günler dilerim. Bayram sonrası farklı bir konularda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bu arada videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın.